O cephede durum nedir? Oradan baktığında ne görüyorsun ya da oraya baktığında ne görüyorsun?
Vallahi S D G'ye mi süre verildi? S D G mi Şam yönetimiyle Türkiye'ye süre verdi? Orası <laughs> biraz karışık bence. Adamlar büyük kısmını, yani düşündüklerinin büyük kısmını e, şu anda imza atılmamış olsa da kabul ettirmeyi başardılar. Bak e, şeyde askeri üst düzey komutanlıklarda anlaştılar. Üç tümenleri noktasında bir hemfikir oldular. Ve kadın tümeni entegre etmek <coughs> noktasında karşı tarafı yumuşattılar. Ee, bir tek otonom olma noktası kaldı. Ama iş görülüyor ki şimdi Zoom'dan konuşmuş bir yere bağlanarak yüksek ihtimal bir forum bu, Mazlum Abdi konuşmuş da ben tabii altyazılarla ancak takip edebildim.
Evet.
Birazdan bakacağım ayrıntısına. Ee, yani hemen hemen söylediklerinde Şam yönetimini ikna ettiklerini ifade ediyor. Konuşamayacağı, paylaşamayacağı bazı noktalarda olduğunu söylüyor şimdi. Oradaki katılımcılara konuşuyor.
Hı hı hı.
Ee, o yüzden diyorum yani kimin kimi ikna ettiği düşündürücü diye. Yüksek ihtimalle söyledikleri gibi olacak. Üstüne üstlük anladığımız kadarıyla e, Savunma Bakan Yardımcılığı gibi bir pozisyon da olacak ve birkaç bakanlıkta da etkin olacaklar anladığımız kadarıyla. Kendi bölgelerine e, Şam yönetimine bağlı ordu, yani Suriye ordusundan birliklerin girmesini kendi bölgelerine istemiyorlar.
Evet.
Ama siz talep ederseniz biz kendi birliklerimizle size yardımcı olacağız diyorlar. Bunu Öcalan da söylemişti, hatırlayacaksın.
Evet.
Milletvekillerinden bir komisyon yanına gittiğinde İçişlerine, İçişleri Bakanlığı'na bağlı yani bir yerel güçler kısmı olsun, asayiş, bir de orduya bağlı entegre tümenler olsun, böylesi daha mantıklı demişti.
Evet. Evet.
Mazlum Abdi ile son derece mutabıklar bu konuda.
Evet.
Mazlum Abdi Şam yönetimi bu dayatmayı bu noktada kabul ettirmiş gibi görünüyor. yirmi yedi Aralık'ta açıklama yapacaklarını söylemişlerdi. Bakalım yarın ne olacak? Yani bu tarz haberler geliyor.
Hı hı.
Ama Şam yönetimi ısrarla henüz tam olarak bir anlaşmaya varamadıklarını söylüyor. Şimdi ben bu programa katılacağımız ve gündüzde çok işim olduğu için kurgusunu bitiremedim ama bir video çektim.
Evet. Hı hı.
O videoda e, İsrail'in, çünkü hani şey deniyor ya işte komplo teorisi canım, siz de bu kadar abartmayın, anlatmayın.
Hı hı.
İşte Netanyahu halkını e, manipüle edebilmek ve yönlendirebilmek için işte dini temalar kullanıyor.
Hı hı.
<laughs> Vallahi arkama böyle televizyon ekranını koydum Çağdaş. Dedim ki bakın elimle dokunuyorum, gözünüzle de görüyorsunuz.
Hı hı.
Suriye'de şu ana kadar işgal ettiği alanları, S D G marifetiyle o işgal ettiği alanlardan nereye uzanmak istediğini, Lübnan'da, Güney Lübnan'da tam olarak nereleri işgal ettiğini ve yerleşimler kurduğunu, aynı zamanda Filistin'de, Gazze, Batı Şeria biliyorsun güncel haber, E bir yerleşim planı onaylandı.
Hı hı. Evet.
Tam Doğu Kudüs'le Batı Şeria arasında orada bulunduğu zonu genişletiyor. E, Gazze'de iki milyon insanı küçücük bir alana sıkıştırdı, bir yok oluş politikası izliyor.
Evet.
Ve öyle bir şey yaptım ki bütün haritaları sonra birbirine yaklaştırdım. Aslında güzel bir grafik çıkardı, bir grafikçi arkadaştan destek alacağım. Ve Doğu Akdeniz haritasını oradan yaklaştırıp e, İsrail'in, Lübnan'ın ve Mısır'ın hakim olduğu blokları, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin ve Yunanistan'ın hakim olduğu blokları net bir biçimde gösterdim. O kadar büyük bir alan üzerinde İsrail hakimiyeti var ki Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum yönetimi, şimdi Lübnan e, ve Mısır, İsrail tamamen Doğu Akdeniz kapatmış durumda.
Evet.
Burada bir Libya uçağı düştü, çok konuştuk.
Evet. Evet.
Ve ne burada olması böyle bir durumun e, kritikti.
Evet.
Çünkü Mısır önce Libya'yı kenara çekmişti. Sonrasında ise biz görüşmeler yapmaya başladık. yirmi bir Aralık'ta Halife Hafter'in oğlu Saddam Hafter buradaydı. Sonrasında ise biz Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin askeri kanadını burada ağırlıyorduk ki böyle bir acı yaşandı onlar açısından. İsrail noktalara büyük şekilde bir e, hakimiyet kuruyor ya da oradaki insanları tahakküm altına alıyor. Mesela Dürziler ve Dürziler üzerinden de S D G ile ciddi bir işbirliği yapıyor.
Evet, Dürziler diyecektim ben de.
S D G'nin bu kadar yüksekten atmasının, eli yüksek tutmasının sebebi tamamen İsrail zaten.
Evet.
Yani tabii ki Amerika Birleşik Devletleri de niye İsrail diyorum? Çünkü çok azgın bir müttefik, çok gözü kara bir müttefik.
Evet.
Dolayısıyla e, H T Ş'nin eski lideri olan Colani'ye, yani bugünün Ahmet el Şara'sına da o kadar masum bakmayın derim.
Ki burada hani e, aklıma hep şey geliyor. İki gün önceydi sanırım. E, Hakan Fidan'ın bir işte Şam'dan mı bir manzaraya bakarken fotoğrafını
Evet, Şam'da.
Hı hı, hı hı.
paylaşmışlar. İşte ah Beşar mı bir şey demişler. Hani bak sen yoksun biz varız diye. Birisi de fotoğrafı altında bir şey demiş. E, bulundukları yerin yirmi kilometre ilerisinde e, yol kontrolünü İsrail yapıyor e, şeklinde hani e, söylemişti.
Bugün
Arif.
Şimdi S D G ile alakalı zaten her geldiğimiz yayında da aynı şeyi bahsediyoruz. Şimdi biz bu P K K ile işte P K K kendini feshedecek vesaire diye milletin önüne attıklarında dedik ki bu S D G, daha doğrusu P Y D
Evet.
gösteriyi izlediğimizde.
ne olacak?
Veya işte P J A K ne olacak? P Ç D K.
S D G şu an bizim için terör örgütü kategorisinde mi?
Evet.
S D G olarak.
Evet, S D G olarak da terör örgütü kapası. Zaten S D G, Y P G olarak yazıyorlar.
Evet.
Y P G.
Yani öyle P Y D, S Y D, hepsi birebir aynı şey. Sadece isimleri farklı.
Evet.
İşte Suriye Demokratik Güçleri diyorlar sözde. P Y D'nin bir aynısı yani.
Hı hı.
Yönetim aynı, şekil aynı, her şey aynı. Sadece Amerika tarafından desteklenen örgüt S D G.
Şey, yirmi sekizin yirmi sekizin üçlü kombinasyonu gibi sürekli sadece isimler hani.
Bizzat kuruldu.
Tabii isimler değişiyor, yönetim aynı, her şey aynı.
Ya sen onu bırak. Birinin adı Mazlum Kobani'ydi, diğerininki Colani, o
Y P G
Han,
oldu
Tabii.
Hande bir şey söyledin ama sesin ke-, sesin kesik geldi.
Abdi, diğeri oldu Şara.
Hande.
S D G, Y P, Y P G alt birleşen.
Evet.
S D G sadece Y P
S D G'nin alt
Kol.
G.
birleşenleri.
Evet.
Yani S, işte yani asıl bunların totaline S D G dersek, yani P Y D ile Y P G'yi kapsayacak şekilde e, ne olacak diye sormuştuk ki bunu zaten aylardır da konuşuluyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi DEM Parti'nin grup başkan vekili işte Gülistan Koçyiğit, bununla alakalı Abdullah Öcalan'ın işte bir, bir ara çıktı, Öcalan işte S D G'ye de lağvedilecek vesaire gibisinden bir şey söyledi diye bunu açıkça televizyona çıkarak yayınladı.
Evet. Evet. Evet.
Dedi ki Abdullah Öcalan'ın böyle bir söylemi yoktur.
Hı hı.
S D G'nin sadece entegre olması konuşuluyor. Bunu da hatta Türkiye'deki şey dedi ya, orduya entegre olabilir ya ya bölgesel işte kontrol yapabilir. Bunu da Türkiye'deki bekçilere, bekçi örneğini verdi bize
Evet.
Hı hı.
Evet.
diye bir açıklama yaptı. Şimdi görüyoruz ki S D G'nin işte lağvedileceği, silah bırakacağı vesaire yok.
Yok. Ne olacak peki bu durumda?
E şimdi entegre de olamadığına göre görüyoruz yani şu an az önceki haberlerde de görüşmelerde askıya alındı.
Evet. Görüşmeler de askıya alındı.
E S D G varlığına devam edecek demektir.
O zaman Türkiye ne yapacak?
Yani siz e, P K K,
Çünkü Türkiye, çünkü Türkiye bu e, süreci S D G'nin hani e, silah bırakması üzerinden de konumladı.
benim anladığım e,
Yani A K P diyeyim, Türkiye demeyeyim de.
Türkiye bunu böyle yani halka gösterecekleri, en azından seçime kadar gösterecekleri bunu görmezden gelmek gibi görüyorum ben.
Evet.
Yani Hakan Fidan Suriye'ye gitti, işte biz buralardayız.
Hı hı.
Hala Suriye'ye hakimiz görüntüsü vererek. İsrail'e rağmen az önce bahsettiğiniz gibi İsrail gün geçtikçe ilerliyor bu arada. Yani sürekli sürekli bir şey, bir bahane bulup daha da ilerlemeye devam ediyor.
Evet.
Ee, S D G'yi görmezden gelecekler. Diyecekler ki Fırat'ın doğusunda bir problem yok. Onlardan benim öngörüm, isteyecekleri tek şey Türkiye'ye saldırmamaları olur.
Evet.
Yani Türkiye'de herhangi bir P K K faaliyeti olmasın. Türkiye'ye oradan bu bir şekilde bir işte e, sızma, çatışma gibi şeylerin olmaması.
Hı hı.
Bu süreci böyle atlatmaları olacak. Çünkü S D G açıkça şunu belirtiyor. Mazlum Abdi şunu söylüyor. Biz hiçbir koşulda silahlarımızı bırakmayacağız.
Ki ben aksine ilk andan itibaren hep şeyi düşünüyorum. Ee, Ben Mazlum Abdi'nin yani bu kadar e, İsrail gücü varken, bu kadar askeri gücü varken, bu kadar mühimmat gücü varken ben Mazlum Abdi'nin kafasında komple tüm Suriye'yi yönetme düşüncesinin bile olduğunu, hani e, Şara'nın böyle bir ketenpereye getirilip Mazlum Abdi'nin Suriye'nin başına geçmesinin çok zayıf bir ihtimal olmadığını düşünüyorum.
Ya zaten aslında işin ya işin neticesinde aslında zaten yani biraz stratejik olarak bakarsak Suriye'nin tamamını yönetiyor.
Evet.
Yani bütün enerji kaynakları elinde.
Evet.
Ez cümle.
Ya.
Trump ziyaretini hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet.
Ne dedi Trump? Çok iyi biri, ne söylesek yapıyor
Evet.
Evet, aynen o şekilde söyledi.
Evet.
diye bir açıklaması oldu Trump'ın.
Yani
E, bu bunları bir araya getiren, bu anlaşmayı sağlayan, imzaların atılmasını kolaylaştıran bundan dokuz ay önce kimdi? Amerika Birleşik Devletleri'ydi. Eskiden Türk e, siyaset biliminde de şey İngiltere'den şöyle bahsedilir. Üzerinde güneş batmayan imparatorluk ve İngiliz oyunu, İngiliz planı deriz.
güneş batmayan bir ülke. Evet, imparator.
Evet, bir buradaki plan Amerika'nın hikayesinde ve biz biraz içimizle uğraşacağız. Dışımızı da bir şekilde işte Suriye'yi de aynen görmezden gelmemiz bir yerde sağlanacak ama e, hala Türkiye'nin refleksleri bence kuvvetli. Buraya yönelecekler çünkü orada da işte El Şara'nın yönetiminde olan tarafta da işte Türk Birliği'nin Türkiye Uraloğlu açıklama yapıyor. İşte biz yeniden yapılandırıyoruz Suriye'yi. Bir tarafta onların da eğitim meselesi var. Yine Türkiye üzerinden gidecek. Bu şekilde bakın Suriye'yi biz inşa ediyoruz kamuoyu algısıyla oradaki Kürt varlığı tesis edilecek. Siz bakmayın burada e, Öcalan'ın yapmış olduğu bu açıklamalar, aslında bunu tablolaştırmıştım ama şimdi ekrana verecek durumda değiliz. İzleyiciler bence Hande Hanım da yapmıştır onu diye düşünüyorum. E, şeyle Mazlum Abdi'nin istekleriyle Öcalan'ınkiler birbirinden aslında tamamen farklı. Bir bakıyorsun, aa diyorsun ne kadar demokratik görünüyor.
Evet. Evet.
Hayır, alakası yok. İkisi de Amerika Birleşik Devletleri'nin bir projesidir, oyunudur. Bunu çok net söylüyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nin hiç kimse o bölgede sözünden çıkamayacak, çıkamaz.
Ki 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 Öcalan aslında zaten